Buyurun.
İyi günler.
İyi günler. Hoş geldiniz.
Elazığ Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Evet.
Fahrettin Bey evde mi?
Evet, burada.
Kendisine küçük bir hediyemiz olacak.
Teşekkür ederiz.
Müsaitseniz içeri gelebilir miyiz?
Ha, buyurun, müsaitiz. Evet, buyurun.
Ha.
Merhaba.
Merhaba.
Ay yerim ben seni.
Merhaba Fahrettin.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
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 Merhaba. Sağ ol, sen nasılsın abla?
Nasılsın? İyiyim ben de. Hatırladın mı beni?
Evet, evet, tabii.
İyi bak, bir daha buluştuk.
Tabii ablam.
Tam oturuyorum yanına.
Tamam, otur abla.
Biz sana bir hediye getirdik.
Memnun oldum abla.
İnşallah gerçekten işe yarar.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ettim abla. Ne yumurta alır. Annem dedi hasta hayvan kendisine dolduracağım. Sen de sağ ol abla. Abi bütün millet de Cenab-ı Allah uzun ömür versin.
Amin. Amin.
Yok, dur bakalım.
Ha, zorla gelin, bir şey olmaz. Zorla gelin.
Gel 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 gel.
Ha.
Gel. Heh.
Öyle ha. Öyle aynı.
Gel. Gel gel gel. Gel, sıkıntı yok. Gel, ben tutuyorum seni. Dur dur dur.
Ceza da yemezsin. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bir gitsin, kendisi gitsin önce biraz da.
Allah razı
Sen söyle, trafikçilerin haberi vardı. Alacakmışsınız bunu da. Yok. Hadi bakalım. Çıkaralım şimdi seni.